Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski danışmanı Cüneyt Zapsu demiş ki, Cumhurbaşkanları ve başbakanların birçoğunun üst akıl olmadığını, aksine üst akıl tarafından idare edildiğini kendi gözlerimle gördüm. Bakın Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı böyle söylüyor. Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı diyor ki, ne Cumhurbaşkanı'nın dediği oluyor bu ülkede, ne de başbakanlık sistemi varken başbakanın dediği oluyor. Bunlar üst akıl, son nokta, en yetkili kişi zannediliyor ama öyle değil. Onların da üstünde görünmeyen bir güç var. Onların da üstünde görünmeyen bir güç var. Cumhurbaşkanları da başbakanlar da o görünmeyen güçten, üst akıldan talimat alıyorlar diyor. Kimdir bu üst akıl? Biraz evvel demiştim. Bakın bu benim siyasi analizim. Hükümet müdürdür, patron değildir. Patron devlettir ve devlet kimdir? Kimse bilmiyor. Ben bunu siyasi analizim olarak söylüyorum. Cumhurbaşkanı başdanışmanı gözleriyle gördüğünü söylüyor. Gözleriyle gördüğünü. Yalnız o söylemedi. Birçoğunuzun çocukluk yıllarında, yani doksan sekiz doksan dokuzlarda aşağı yukarı, daha ondan önce başbakanlık yapmış olan Tansu Çiller aynısını söyledi. doksan dokuz ya da iki bin olabilir. Bakabilirsiniz, internette vardır. T G R T'de canlı yayında sordular. Efendim başbakanlık yaptınız. Başbakanlık nasıl bir şey? Başbakanların dediği oluyor mu? Dediğinizi yaptırabiliyor muydunuz? Aynen şunu söyledi. İnternette arayın, bulabilirsiniz. Silmedilerse.
Aynen şunu söyledi. Ben başbakan olmadan önce ülkeyi başbakan idare ediyor zannediyordum. Başbakan olunca öyle olmadığını anladım. Sunucu dedi ki, efendim başbakanın dediği olmuyorsa o zaman kimin dediği oluyor? Ya işte bildiğiniz gibi dedi. Derin devletin dediği oluyor dedi. Sen oy almışsın, hükümet kurmuşsun, başbakan olmuşsun ama bir de devlet var. Onların dediği oluyor. Yani bu seçimler ne kadar gerçek? Hükümetler ne kadar dediğini yaptırabiliyor? İşte Cumhur, e, geçmişin başbakanlarından Tansu Çiller de bunu söyledi. Cumhurbaşkanının başdanışmanı da böyle söylüyor. Cumhurbaşkanının dediği olmuyor, bir başka akıl var. O emrediyor ve hükümet uyguluyor. Görünüşte hakimiyet milletin, milleti de hükümet temsil ediyor. Görünüşte milletin dediği oluyor zannediliyor ama öyle değil. Kendini göstermeyen bir güç var. Onların dediği oluyor. Cüneyt Zapsu'nun da söylediği bu.